Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Öncelikle daha önce arkadaşlara hep Telegram grubundan cevap veriyordum. Tek tek yazıyordum sorulara. Şimdi video çekme kararı aldım. Yani bir arkadaş soru sorduğunda o konuyu araştırıp videosunu çekip yayınlama kararı aldım. Sizin de bilgiye ihtiyacınız varsa, aklınıza takılan şeyler varsa elimden geldiğince yazın. Elimden geldiğince araştıracağım. Doğru bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Bugün konu şu: hash rate dalgalanması konusu. Köyde, kentte, küçük şehirlerde yaşayan, yani internet kalitesi düşük olan, yani ping milisaniyeleri düşük olan, düşük derken yüksek olan, pardon, yüksek olan yerlerde yaşayanların hash rate'lerini düzenlemeye yarayan bir site var. Bunu anlatacağım kısaca. Stratu nokta M S program şeyin ismi, yani sitenin ismi. Bize ne vaat ediyor? Hash rate'lerimizi straight bir hale, düz düz bir hale gelmesini vaat ediyor ve yapıyor da. Bunu denedim, bir haftadır deniyorum. Gerçekten verimli çalışıyor. Bunların peki bu sitenin ne şeyi var? Ne menfaati var da bize bunu sağlıyor? Arkadaşlar aşağı tarafta şunu gördüm. V I P hizmet de sunuyorlar. İşte V I P servisler de sunuyorlar. Ama küçük kullanıcılardan herhangi bir ücret talep etmiyorlar gördüğüm kadarıyla. İşte bu da kendi sloganlarında söylediği gibi daha verimli ve özel olarak hash rate'inizi kontrol edin diyor. Şurada da olağanüstü performans, anında kabul edilme oranını ve dağıtım oranını geliştirin diyor. Bu ne demek? Böyle hep açtığınızda mesela şöyle benim Hiveos'taki hesabıma girip oradan göstereyim. Burada Stale Shares var mesela. Bu oranı düşürmenize yarıyor. Bu oranı düşürmenize yarıyor ve şuradaki average hash rate'ini düzenlemeye yarıyor. Şu anda mesela reported dört yüz otuz bir ise buranın da dört yüz otuz bir olmasını sağlıyor. Ben yeni bir rig eklediğimden dolayı şu anda böyle görünüyor ama zamanla o da dört yüz otuz bire dört yüz otuz bir şeklinde düzenlenecektir.
Şimdi zaman kaybetmeden ne yapacağımıza bir bakalım. Benim hesabım var ama siz buradan create account diyorsunuz. Bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra buradan login bölümünden giriş yapabilirsiniz. Hesap oluşturma çok basit. E-mail adresi, nickname'inizi ve şifrenizi girip e, sonra e, terms'leri, yani orada aşağıdaki kuralları kabul ette, kabul edeceğiniz tiki işaretleyip üye olabiliyorsunuz. Çok basit. Bu sitede ne yapıyoruz? E, stratum oluşturmanız gerekiyor. Şuradan Create Stratum diyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonrasında Configure Mask diyorsunuz. Sonra buraya bir isim veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela eğer Ethereum kazıyorsanız ben şöyle bir isim veriyorum. Ethereum. İşte nerede kazıyorum? Hiveon'da kazıyorum veya Ethermine'da kazıyorum. En yakın bölge. Bize en yakın bölge bunların arasında Almanya Frankfurt. Kazacağımız algoritmada E T H Ethereum, E T C H Ethereum Classic. Ve sadece bu ikisi için var. Pardon, şu algoritmalar için var. Buradaki algoritmalar için var. Ee, ama Ergo için yok. Üzülerek söylüyorum, Ergo için yok. Sitenin girişinde de bununla ilgili bir açıklama vardı. Ona bir dönelim. Şu aşağı tarafta okumuştum. Biz aşağıdaki algoritmaları destekliyoruz ama yeni fırsatlar için de bakıyoruz. Yeni fırsatlar sizin için bakıyoruz diye de buraya not düşmüşler. Umarım yakın zamanda gelir. Ergo için de kullanabiliriz. Evet, tekrar geçtik. Create Stratum dedik. Configure Mask dedik. Burada Ethermine dedik. En yakın bölgeyi seçtik. Sonra algoritmamızı seçtik. Burada Primary Pool bölümüne hangi pool'da kazacaksak onun adresini yazıyoruz. Biz nerede kazıyoruz? Europe'da. Bunu buradan kopyalıyoruz. Europe. İki nokta üst üste ve port numarasını giriyoruz. Port numarasını girdikten sonra user bölümüne sizin Ethereum adresinizi gireceksiniz. Ethereum adresinizi gireceksiniz. Örnek vermek gerekirse benim wallet'ım bu. Binance'da açtığım wallet'ım bu. Bunu buraya kopyalıyorum. Bu neresi? Çekme adresi değil arkadaşlar. Yani Binance'e girdiğinizde Ethereum hesabınıza girin. Ethereum'un yatırma hesabınıza girin. Yatırım hesabını buraya yapıştırın. Aynı Hivos'ta yaptığınız gibi.
CoinEx vesaire kullanıyorsanız, İngilizce kullanıyorsanız deposit bölümü. Onu buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya da user from machine seçiyorsunuz. User from machine. Sonra create stratum diyorsunuz. O size stratumumuzu oluşturuyor. Ben bir tane oluşturduğum için tekrardan oluşturmuyorum. Şurada. Açıyorum buradan stratum details diyorum. Burada benim bir tane rigim bu stratum'a bağlı. Bir tane rigim bu statusa bağlı. Ve yüzde doksan dokuz doksan yedi verimlilikte çalışıyormuş. Şimdi gelin Hiveos'a bu stratumumuzu bağlayalım. Şuradaki adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu bize bir tane stratum oluşturdu ya. O bu. Onu kopyalıyoruz. Sonra Hiveos'a geçiyoruz. Hiveos'ta flight, flight sheet oluştururken benim burada oluşturduğum bu. Bunu açacağız. Editlenmiş gibi göstereceğim. Buradan Ethereum'u seçiyoruz. Wallet'ınızı giriyorsunuz. Sonra hangi pool'da kazıyorsunuz onu giriyorsunuz. Küçük bir detay, configure pool. Configure pool seçeneğini seçip buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kopyaladığınız adresi getirip buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra apply diyorsunuz. Miner'ınızı seçiyorsunuz, update ediyorsunuz. Veya yenisini oluşturuyorsunuz. Yenisini düzenliyorsunuz. Create new one diyorsunuz. Sonra ne oluyor? Bu sizin dalgalı hash rate'iniz. Mesela şurada bir tane daha rigim var benim. Çok dalgalı. Onu da stratum kullanmıyorum. Şöyle açmaya çalışacağım. Mesela dalgalanmayı görüyor musunuz? Hash rate'im çok dalgalı. Bu dalgalanmayı straight hale, düz hale getiriyor Stratum. Genel olarak bu. Eğer anlatamadığım, kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda lütfen belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.